Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, on üçüncü dersin bu son videosu. Burada hâzâ, hâzihi ve haulâi alıştırması yapacağız. Ahi, ahi ne demek? Erkek kardeşim. Bu benim erkek kardeşim nasıl deriz? Ahi. Hâzâ ahi. Bu benim erkek kardeşim. Hâzâ ahi. Uhti. Bu benim kız kardeşim nasıl deriz? Uhti, kız kardeşim. Hâzihi uhti. Hâzihi uhti. Bu benim kız kardeşim. Ricalun. Ricalun adamlar. Bunlar adamlar nasıl deriz? Bunlar adamlar. Haulâi ricalun. Haulâi ricalun. Bunlar adamlar. Bunlar adamdırlar. Mudarrisune öğretmenler. Bunlar öğretmenler nasıl deriz? Haulâi mudarrisune. Haulâi mudarrisune. Talibatun. Talibatun kız öğrenciler. Bunlar kız öğrenciler nasıl deriz? Haulâi talibatun. Haulâi talibatun. Ummi, ummi, bu benim annem nasıl deriz? Hâzihi ummi, hâzihi ummi. Görüyorsunuz erkekler için hâzâ diyoruz. Hâzâ ahi gibi. Bayanlar için hâzihi uhti, bu benim kız kardeşim. Hâzihi ummi, bu benim annem. Çoğullarda ise erkekler için de bayanlar için de haulâi diyoruz. Haulâi ricalun, bunlar adamlar. Haulâi mudarrisune, bunlar erkek öğretmenler. Haulâi talibatun, bunlar kız öğrenciler. Devam edelim. Ebi, ebi babam demek. Bu benim babam nasıl deriz? Hâzâ ebi, hâzâ ebi, bu benim babam. Talibatun, talibatun bir kız öğrenci. Burada tekil. Bir kız öğrenci. Bu bir kız öğrenci nasıl deriz? Hâzihi talibetun. Bu bir kız öğrenci. Tabibatun, bayan doktorlar. Bunlar bayan doktorlar nasıl deriz? Tabibatun.
Haulâi tabibatun. Haulâi tabibatun. Bunlar bayan doktorlar. Tüccarun, tüccarlar, ticaretle uğraşan kişiler, yani erkek bunlar. Tüccarun, bunlar tüccarlar nasıl deriz? Haulâi tüccarun. Haulâi tüccarun. Devam edelim alıştırmalarımıza. Men hâzer raculu. Men hâzer raculu. Bu adam kim? Muderrisuna. Muderrisuna. Tabii ki bu muderrisuna şeklinde söylenmesi lazım. Tek bir e, öğretmenden bahsettiğimiz için. Muderrisuna, bizim öğretmenimiz. Bu bizim öğretmenimiz derken nasıl diyoruz? Huve, o bizim öğretmenimiz. Huve muderrisuna. Men hâzer raculu? Huve muderrisuna. Eyne talibatu? Kız öğrenciler nerede? Eyne talibatu? Kız öğrenciler nerede? Fil fasli, sınıfta. Burada çoğul var. Onlar sınıfta nasıl deriz? Kız öğrenciler için onlar sınıfta. Hunne fil fasli. Hunne fil fasli, onlar sınıfta. Men haulâil fityetu? Men haulâil fityetu? Fityetun neydi? Feten, genç delikanlı. Fityetun, genç delikanlılar. Bu genç delikanlılar kim? Buradaki sondaki dişçilik t'si veya yuvarlak t burada aldatmasın. Yani bu e, erkekler için kullanılan çoğul bir ifadedir. El fityetu, genç delikanlılar. Men haulail fityetu? Bu genç delikanlılar kim? Ebnâul mudarrisi, öğretmenin oğulları. İbnun, ebnâun, yani ebnâun oğullar. Ebnâul mudarrisi, öğretmenin oğulları. Onlar öğretmenin oğulları nasıl deriz? Onlar hum ebnâul mudarrisi. Hum ebnâul mudarrisi. Onlar öğretmenin oğulları. Burada hum diyoruz erkekler için onlar derken, bayanlar için hunne diyoruz. Eyne talibetul cedidetu? Et-talibetul cedidetu, yeni kız öğrenci. Eyne talibetul cedidetu? Yeni kız öğrenci nerede? Fil mektebeti. Fil mektebeti, kütüphanede. O kütüphanede derken nasıl diyoruz?
Hiye fil mektebeti, o kütüphanede. Burada bir erkekten bahsediyoruz. Men hâzer raculu, bu adam kim? Erkek için huve diyoruz. Huve muderrisuna, o bizim öğretmenimiz. Burada ise bir bayandan bahsediyoruz. Eyne talibetul cedidetu, yeni kız öğrenci nerede? Hiye diyoruz o derken, hiye fil mektebeti, o kütüphanede. Burada men haulail fityetu, genç delikanlılar nerede diyoruz? Erkeklerden bahsediyoruz. Erkekler için hum diyoruz onlar derken. Hum ebnaul mudarrisi. Eyne talibatu, kız öğrenciler nerede? Burada bayanlardan, kızlardan bahsettiğimiz için çoğul olarak onlar derken hunne diyoruz. Erkekler için hum, bayanlar için hunne. Hunne fil fasli, onlar sınıfta. Alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Men haulâin nâsu, ennâsu insanlar demek. Ennâsu insanlar. Men haulâin nâsu, bu insanlar kim? Burada huccacun ne demek? Huccacun hacılar, minel hindi, Hindistan'dan. Huccacun bu erkekler için kullanılan çoğul, eğer bayanlar erkekler karışık ise erkekler için kullanılan şekli alınır. Yani sadece erkekler için huccacun denir. Veya karışık olduğunda yine huccacun şeklinde söylenir. İnsanlar dediğimizde bayanlar, erkekler e, dahil. Men haulâin nâsu, bu insanlar kim? Huccacun minel hindi, Hindistan'dan hacılar. Onlar Hindistan'dan hacılar, hacılar nasıl deriz? Hum huccacun minel hindi. Burada hum diyoruz, onlar. Hum kim için kullanmıştık? Erkekler için kullandık. Fakat karışık bir topluluk varsa kadınlar, erkekler, bayanlar, erkekler birlikte olduğu bir ortamda hum diyoruz yine. Erkekler için kullanılan şeklini alıyoruz. Hum huccacun minel hindi. Eyne tabibatu? Bayan doktorlar nerede? Eyne tabibatu? Fi musteşfel viladeti, musteşfel viladeti doğum hastanesi demek. Fi musteşfel viladeti doğum hastanesinde. Onlar doğum hastanesinde nasıl deriz? Hunne fi musteşfel viladeti. Onlar doğum hastanesinde. Burada musteşfe ne demek? Hastane demek. Sonundaki e şeklinde uzatma elif lamdan önce olmaz. Musteşfel viladeti değil, musteşfel viladeti diyoruz burada. Men hâzel veledu, bu adam, men hâzel veledu, bu adam kim? Hangi adam? Ellezî haraca çıkan, min beytike senin evinden, min beytike senin evinden.
Evet, senin evinden çıkan bu çocuk, pardon adam dedim galiba. Men hazel veledu, bu çocuk kim? Hangi çocuk? Ellezî haraca min beytike, senin evinden çıkan bu çocuk kim? İbnu ahi. İbnu ahi ne demek? İbnu ahi erkek kardeşimin oğlu veya abimin oğlu. Burada İbnu şeklinde söylüyoruz. O erkek kardeşimin veya abimin oğlu nasıl deriz? Huve. Huve. Burada geçiş yapıyoruz. İbnu ahi deriz. Eğer İbnun kelimesi başta ise daha önce bunları gördük. Huve eğer kendisinden önce bir kelime geldiğinde e, bu İbnun kelimesinin elifi söylenmez. Huve ibnu. Huve ibnu değil. Huve ibnu ahi diyoruz. O abimin oğlu veya erkek kardeşimin oğlu. Devam edelim. Min ayna, nereden? Haulâi duyufu. Duyufun neydi? Dayfundan gelir. Dayfun misafir, duyufun misafirler. Min ayna haulâi duyufu. Bu misafirler nereden? Min ayna nereden? Bu misafirler nereden? Yani nereden geliyor? Aslen nereliler manasında. Evet. Miner riyadi. Riyad, Riyad şehri. Miner riyadi, Riyad'dan. Onlar Riyad'dan nasıl deriz? Hum min miner riyadi. Burada yardımcı bir hareke alıyoruz. Min aslı bunun dendan. Miner riyadi şeklinde elif lamdan önce yardımcı hareke nedir? Minde fethadır. Miner riyadi, hum miner riyadi, onlar Riyad'dan, Riyad şehrinden. Min ayna, nereden? Haulâil mumerridatu. Mumerridatun neydi? Hemşire. Mumerridatun hemşireler. Min ayna haulâil mumerridatu. Bu hemşireler nereden? Minel Filippini. El Filippinu Filipinler. Minel Filippini Filipinler'den. Onlar Filipinler'den nasıl deriz? Hunne minel Filippini. Hunne minel Filippini. Men hazihil fetatu. El fetatu genç kız demek. Feten genç delikanlı. Fetatun genç kız. Men hazihil fetatu, bu genç kız kim? Bintul muderrisati, bayan öğretmenin kızı. O bayan öğretmenin kızı nasıl deriz? Hiye bintul muderrisati, o bayan öğretmenin kızı. Burada biraz da çoğul kelime alıştırması yapalım. Burada tekillerini görüyoruz. Tekillerin çoğullarını e, vereceğiz. Uhtun. Uhtun ne demek? Kız kardeş, abla. Çoğulu nasıl?
Ehavatun, kız kardeşler, ablalar. Tabibetun ne demek? Bayan doktor. Çoğulu nasıl olur? Tabibatun. Tabibatun, bayan doktorlar. Zevcetun ne demek? Zevcetun eş demek. Yani bayan eş. Karı koca arasında kadına zevcetun denir. Zevcun erkeğe denir. Zevcetun eş, bayan eş. Çoğulu nasıldır? Zevcatun. Zevcatun eşler, bayan eşler. Taviletun ne demek? Taviletun uzun demek. Yani tavilun ve taviletun arasında bir fark yok. İkisi de uzun demek. Erkekler için tavilun, bayanlar için taviletun deriz. Taviletun çoğulu nasıldır? Tıvalun. Tıvalun. Burada taviletun değil de tavilun olsaydı çoğulu nasıl olurdu? Yani tavilun olsaydı burada. Gerçi burada görüyoruz. Bunu yapmamıza gerek yok. Burada kebirun eril şekli alınmış. Burada göreceğiz bunu. Daha doğrusu yapalım. Yani tavilun olsaydı nasıl olurdu bunun çoğulu? Söyleyin. Değişen bir şey olmazdı. Yani tavilun ve taviletun için tivalun çoğul olarak tivalun diyoruz. Kebirun çoğulu nasıldır? Daha doğrusu kebirun ne demek? Büyük demek. Çoğulu kibarun. Kibarun görüyorsunuz bunlar düzensiz. Sıfatlarında çoğulları olduğunu görüyoruz burada. Bintun. Bintun ne demek? Bir kız. Kızlar nasıl deriz? Çoğulu nasıl olur? Benatun. Benatun kızlar. Tabibun ne demek tabibun? Erkek doktor. Tabibun. Çoğulu nasıldır? Yani doktorlar, erkek doktorlar. Atibbâ'u. Atibbâ'u dediğimizde doktorlar demektir. Fetatun az önce gördük. Fetatun ne demek? Genç kız. Çoğulu nasıldır? Genç kızlar nasıl deriz?
Feteyatun, feteyatun genç kızlar. Cedidetun ne demek? Bunları gerçi bu sıfatları biliyoruz. Cedidetun yeni. Çoğulu nasıldır? Yeniler nasıl deriz? Yani bir şahıslardan bahsedersek yeni öğrenci, yeni e, öğrenciler veya yeni öğretmenler manasında yeniler çoğulu nasıldır? Cududun, cududun. Burada da yine aslında az önce anlattığım olayı görüyoruz. Cedidatun çoğulu cududun. Cedidun olsaydı bu yeni, yani erkek için bir o sıfatı kullansaydık cedidun yeni, çoğulu nasıl olurdu? Yine cududun, değişen bir şey yok. Cedidun veya cedidatun çoğulları bu ikisinin de cududun. Devam edelim. Muslimatun ne demek muslimatun? Bir bayan Müslüman, bir Müslüman hanım manasında. Müslüman hanımlar nasıl deriz? Yani Müslümanlar, bayanlar için Müslümanlar derken atun ilavesi yaparak muslimatun deriz. Muslimatun. Zevcun ne demek? Zevcun eş demek, erkek eş. Az önce zevcetun gördük. Ee, bayan eş. Çoğulu eşler, erkekler için eşler nasıl deriz? Ezvacun. Ezvacun eşler. Kebiratun. Kebiratun ne demek? Kebiratun bildiğimiz kelime aslında, çok gördük bunu, söyleyelim. Kebiratun büyük, kebirun, kebiratun büyük demek. Büyükler nasıl deriz? Kibarun. Aslında az önce bunu gördük. Kebirunun çoğulu olarak kibarun demiştik. Burada da kebiratunun çoğulunu burada görüyoruz. Ehun ne demek? Ehun erkek kardeş veya abi. Abiler, erkek kardeşler nasıl deriz? İhvetun veya ihvanun. Bazı isimlerin iki tane çoğulları da olabilir. Burada olduğu gibi ehun erkek kardeş, ihvetun veya ihvanun erkek kardeşler manasında.
Birkaç metin burada okuyalım ve manasını verelim. Men haulâil feteyâtu ya Meryemu. Men haulâil feteyâtu ya Meryemu. Ey Meryem, bu genç kızlar kim? El feteyâtu genç kızlar. Hunne onlar, onlar bayanlar için diyoruz. Hunne onlar, zemilati. Zemiletun ne demek? Sınıf arkadaşı, yani bayan sınıf arkadaşı, kız sınıf arkadaşı veya okul arkadaşı, meslektaş. Zemilatun meslektaşlar, sınıf arkadaşları, bayanlar için diyoruz tabii ki. Zemilati dediğimde ise benim sınıf arkadaşlarım. Hunne zemilati, onlar benim sınıf arkadaşlarım. E ehavatun hunne. Ehavatun neydi? Ehavatun kız kardeşler. E ehavatun hunne, onlar kız kardeşler mi? Yani kardeşler mi? Kızlar olarak kardeşler mi? Naam, evet. Hunne ehavatun, onlar kız kardeşler, yani kardeşler. Naam, hunne ehavatun, evet onlar kardeşler. Men ebuhunne, burada ebuhunne demiyoruz. Ebu, vav unutmuyoruz. Men ebuhunne, onların babası kim? Ebuhunne, onların babası, geçiş yaparak ebuhunne şeyhu Bilalun, onların babası Şeyh Bilal, yani Bilal Hoca manasında e, ders veren Bilal Hoca. Ebuhunne şeyhu Bilalun. Ummuhunne ustazeti. Ummuhunne, ummuhunne onların annesi, ustazeti benim hocam, benim üstadım, yani bir hanım öğretmenden, hocadan, e, müderristen bahsediyoruz. Ustazeti, o benim üstadım, o benim hocam, öğretmenim manasında. Ummuhunne, onların annesi, ustazeti benim üstadım. Eyne beytuhunne, eyne beytuhunne, onların evi nerede? Beytuhunne, onların evi. Beytuhunne, onların evi, karibun, yakın, min, dendan, yani Türkçe'de e yakın diyoruz biz. Arapça'da dendan yakın manasında. Bunu bitişik öğrenmemiz gerekir. Karibun min, e yakın şeklinde bunun manasını verebiliriz. Beytuhunne karibun minel medreseti, onların evi okula yakın.
Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Dersin başında ben on üçüncü dersin son videosu olarak bunu söylemiştim. Bir hata ettim. Yani bir videomuz daha olacak. Çünkü on üçüncü dersin biri de C kısmı var. Onu da bir sonraki videomuzda ele alacağız. Burada size tavsiyem şudur. Yani bunları siz anlasanız dahi bol bol tekrar edin. Tekrarları da şu şekilde yapın. Eyne beytuhunne. Eyne beytuhunne. Eyne, bunları ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar çabuk anlamanız artacak ve o kadar çabuk konuşulanı anlayacaksınız ve kendiniz de aslında öğrendiklerinizi uygular hale geleceksiniz. Anlasanız dahi bu tekrarlardan kaçınmayın. Bunları bol bol tekrar edin. Eyne bey, durdurun videoyu. Eyne beytuhunne, eyne beytuhunne. Birkaç kere bunu dedikten sonra ekrana bakmadan, yani bir nevi e, konuşuyor gibi bunu söyleyin. Eyne beytuhunne, eyne beytuhunne. Sonra cevabı verin. Beytuhunne karibun minel medreseti. Birkaç kere ekrana bakarak bunu yapın. Beytuhunne karibun minel medreseti. Hızlı da belirli tekrarlardan sonra zaten hızlı söyleyeceksiniz. Bu aynı zamanda ileride hızlı konuşulanı da anlamaya bir pratik alıştırma mahiyetinde. Tekrardan asla ve asla kaçınmayın. Ben bunları anladım. Beytuhunne, onların evi, karibun minel medreseti, okula yakın demekle yetinmeyin. Bol bol tekrar edin. Ne kadar fazla tekrar ederseniz o kadar iyi olursunuz anlamada ve ileride konuşmada. Dediğim gibi birkaç tekrar ettikten sonra bunu ekrana bakmadan beytuhunne karibun minel medreseti, beytuhunne karibun minel medreseti, beytuhunne karibun minel medreseti şeklinde bunları böyle tekrar edin. Dediğim gibi bunun faydasını göreceksiniz. Her ne kadar öğrendik, öğrenmiş olsanız dahi bütün bu anlattığım metinleri, kelimeleri tekrardan asla kaçınmayın. Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.